Gelelim mercimeğin faydalarına. Veya gelmeyelim, siz zaten Fit Yemek ailesi olarak mercimeğin ne kadar sağlıklı, protein ve karbonhidrat kaynağı olduğunu biliyorsunuzdur. Hadi hep beraber güzel bir mercimek salatası hazırlayalım. Burada 220 gram suda beklettiğim mercimeğim var. Bir gece önceden suda beklettim. Gaz sorunu yaşıyorsanız siz de böyle bir yöntem seçebilirsiniz. Ölçüyü bu bardakla aldım. Bir su bardağı da 180 gram oluyor. Bunun da 220 gram oluyor. Ona göre ayarlayabilirsiniz kendi ölçünüzü. Şimdi bunun suyunu süzüyorum. Şimdi bu süzdüğüm mercimeklerimi tencereye boşaltıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Ve bunun üzerine birazcık geçecek kadar kaynar su döküyorum. Bir tutam da tuz ekliyorum bunun içine. Şimdi bu istediğim kıvama gelene kadar haşlayacağım bunları. Ne tür nasıl yemek istiyorsanız o kadar haşlayabilirsiniz. Az haşlarsanız yine gaz sorunu yapabilir. Mercimeğim yeterince haşlandı. Altını kapatıyorum. Şimdi bunu süzeceğim ve beklemeye alacağım. Şimdi mercimek salatamın diğer malzemelerini hazırlayacağım. Domates, salatalık, biber kullanacağım ben. İsterseniz konserve mısır ve turşu da kullanabilirsiniz. Bunları küçük küçük doğrayacağım, şimdi hazırlayacağım. Haşlayıp süzdüğüm mercimekleri de bunun üzerine koyacağım şimdi. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar nane ekliyorum. Şimdi bunun içine bir bütün limon sıkacağım. Bol limonlu olmasını istiyorum. Daha güzel oluyor o şekilde. Şimdi bunun üzerine zeytinyağı ekleyeceğim. Bu sizin tarifi kendinize göre ayarlayacağınız bölüm aslında. Ne kadar çok zeytinyağı eklerseniz tarifin kalorisi o kadar artacaktır. Ancak zeytinyağı korkmanız gereken bir yağ değil. En sağlıklı yağlardan biridir. Ben mesela bolca ekliyorum, yani yarım çay bardağı kadar ekliyorum bunun içine. Bunu tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Verdiğim tarifteki zeytinyağı da 4 yemek kaşığı zeytinyağı eklenmiş halindeki besin değerlerini size vereceğim. Onun yanına da hiç yağ eklenmemiş halinde koyarım. Ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu salatayı iyice karıştırıyorum. Mercimek salatamızı yapımı bu şekilde arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ben sizin için bunun tadına bakacağım. Tadı gerçekten çok güzel. Ancak şunu not olarak belirtmek istiyorum. Naneyi eğer çok sevmiyorsanız bu bir yemek kaşığı yerine yarım yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Ben sevdiğim için bende sorun olmuyor ancak birazcık ağır geliyor nanenin tadı. Onu Dikkate alın muhakkak. Tarifi yapan arkadaşlardan fotoğrafını bana yollamasını rica edeceğim bir de. Facebook'taki FitYemek sayfamızdan bana bunu yollayabilirsiniz. Sadece bu tarif değil, diğer tariflerimden de yaptıklarınızı bana fotoğrafını yollayabilirsiniz. Bunları kolaj haline getirip paylaşacağım ileride. Güzel bir etkileşim olacağını düşünüyorum. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Hemen şuradaki abone yazısını tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi Facebook, Twitter, Instagram'da da hesaplarımız var FitYemek adında, buralardan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.